سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Handen birinci kitaptan ikinci dersi yani آپارتمان ما, bizim dairemiz ya da biz e, apartman dairesi anlamında bizim dairemiz, bizim apartmanımız e, başlıklı okuma parçasını açıklamaya çalışacağım. Önce ses dosyalarımızı bir dinleyelim. Ardından açıklamalarımıza geçelim.
درس دو. آپارتمان ما.
ما در ساختمانی چهار طبقه زندگی می کنیم. آپارتمان ما در طبقه سوم آن است. ما با آسانسور رفت و آمد می کنیم. خانه ما چند اتاق دارد. هال، دو اتاق خواب و آشپزخانه. خانه ما دستشویی و حمام دارد. ما در ساختمان حیاط، پارکینگ و انباری داریم. ما بیشتر وقتها در هال می نشینیم. ما در هال تلویزیون تماشا می کنیم. به رادیو گوش می کنیم. با هم حرف می زنیم و نهار و شام می خوریم. بچه ها گاهی در هال با هم بازی می کنند. شوهرم در هال مطالعه می کند. در هال ما دو قالی پهن است. در هال ما چند پشتی و یک دست مبل هم هست. ما بر روی دیوار چند تابلوی نقاشی گذاشته ایم. من آشپزخانه را بیشتر از بقیه اتاقها دوست دارم. ما صبحانه را در آشپزخانه می خوریم. در آشپزخانه ما یخچال، فریزر، ماشین لباسشویی، آب گرم کن، میز غذاخوری و اجاق گاز قرار دارد.
در اتاق‌های خواب وسایل زیادی قرار دارد. تخت خواب، قفسه کتاب، کمد، آینه و کامپیوتر. خانه ما بزرگ نیست، اما راحت است.
Evet arkadaşlar, ses dosyalarımızı dinledik. Şimdi açıklamalarımıza geçebiliriz. Evet, apartmani ma. Tabii bizim apartmanımız ya da bizim dairemiz. Burada apartman tabii bir bütün olarak binayı değil de e, o binanın içerisindeki her bir daireleri kastettiği için bizim dairemiz ya da bizim evimiz, apartman dairemiz şeklinde de söyleyebiliriz. Ma der sahtimani çehar tabake. Biz dört katlı bir binada, sahtiman bina anlamında, çehar tabake dört katlı. Zindegi mikonim, yaşıyoruz. Zindegi kerden yaşamak. Apartmani ma bizim e, dairemiz der tabakayı sevvumi anest. Onun yani o binanın üçüncü katındadır. Tabaka kat, sevvum üçüncü. Ma biz ba asansör, asansör ile reftu amet, gidiş geliş mikonim yapıyoruz. Hane-i ma bizim evimiz çend otağ daret, birkaç odaya sahiptir. Ya da bizim evimizin birkaç odası var. Hal yani hol, ara salon, girişteki ara büyük salon. Du otaq-ı hab, iki yatak odası, du iki, otaq-ı hab yatak odası ve aşpezhane ve mutfak. Hane-i ma bizim evimiz deşşuyi ve hemmam daret. Bizim evimizin, daşten fiilinden dolayı bizim evimizin diye devam ediyorum. E, lavabosu ve banyosu var. Deşşuyi lavabo, hemmam banyo. Daşten ise sahip olmak. Ma biz der sahtiman e, binamızda, binada Heyat, avlu, parking, park yeri ve embari darim ve kilere sahibiz. Yani bizim apartmanımızda avlu, park yeri ve kiler var. Ma bişteri vaktha, biz çoğu zamanlar, bişteri vaktha, çoğu zamanlar, derhal, halde, yani o ara büyük salonda minişinim, otururuz. Nişesten oturmak. Ma, biz, derhal, holde, televizyon temaşa mikonim. Televizyon seyrederiz. Temaşa kerden seyretmek. Be radyo, radyoya guş mikonim. Kulak veririz. Yani radyo dinleriz. Guş kerden dinlemek. Tabi B ile kullanılıyor. Bahem birbirimizle ya da birlikte harf mizenim konuşuruz. Harf zeden konuşmak. Ve nahar ve şam mihorim. Öğlen yemeği ve akşam yemeği yeriz. Horden yemek, şam akşam yemeği, nahar öğle yemeği. Betçeha çocuklar, gahi bazen, derhal holde, bahem birlikte ya da birbirleriyle, bazi mikonent oyun oynarlar. Bazi kerden oynamak, oyun oynamak. Şoherem eşim, yani kadına göre eş bu şoher, yani kadının eşi yani kocası. Eşim derhal e, holde salonda mütalaa mikonet yani mütalaada bulunur, kitap okur ya da ders çalışır, inceleme, araştırma yapar. Derhal ma bizim salonda yani holde du kali iki halı pehnes serilidir, serilmiştir. Pen burada yani yayılmış, serilmiş anlamında. Derhal ma bizim holde yani bizim salonumuzda Çend puşti birkaç yastık ve yek dest mobl ve bir takım koltuk. Yani bir koltuk takımı hem bir koltuk takımı da hast vardır, bulunmaktadır. Buradaki dest yani koltuk için sayma sayısı anlamında kullanılıyor. Takım anlamında. Ma biz berruyi divar duvara yani duvarın üzerine çend tabloyu nakaşi birkaç resim tablosu guzaşte im koymuşuz, bırakmışız. Yani duvarın üzerine, duvara birkaç resim tablosu asmışız da diyebiliriz. Men, ben, aşpezxane ra mutfağı bişter az bakiye otaqha diğer odalardan daha fazla. Bişter daha fazla, daha çok. Bakiye de yani kalan, geri kalan kısmı. Diğer. Diğer odalardan daha fazla dust darem. Seviyorum. Ma biz subhanera kahvaltıyı, subhane kahvaltı anlamında. Der aşpezhane mutfakta mihorim yeriz. Horden yemek. Der aşpezhane ma bizim mutfağımızda yehçal buzdolabı, freezer derin dondurucu, maşini libasşuyi çamaşır makinesi, abgermkon termosifon, mizi gızahori yemek masası ve ocak-ı gaz ve gaz ocağı ya da fırın karar daret e, bulunmaktadır, yer alır, vardır. Der otakhay hab e, yatak odalarında vesaili ziyadi e, çok sayıda e, araç gereç ya da malzeme, eşya. Burada vesaire eşya diyebiliriz. Karar daret bulunmaktadır. Ne gibi? Taht-ı hab, yatak, kafesi kitap, e, kitap dolabı, kitap rafı, komod, e, bu da elbise dolabı, gardırop, ayne, ayna ve kampüter ve bilgisayar.
Hane-i ma bizim evimiz bozorg nist büyük değildir. Emma fakat rahat est. Fakat rahattır, konforludur. Evet arkadaşlar, metnimizi açıkladık. Şimdi konunun açıklanması ile ilgili burada birkaç soru var. Ben e, bunlardan bir tanesini ve diğer örnek alıştırmalardan da birer tanesini yaparak e, dersi bitireyim. Evet. Der ki matlab, konunun anlaşılması nedir bizden istenen? Der murabbe-i durust, doğru kutucuğa alameti zardar, çarpı işareti beguzarit, bırakınız. Birinci soru nedir? Men çi kesi hestem. Ben kimim? Yekzen bir kadın, yekmert bir erkek. Evet. Bu e, metinde geçen açıklamaları bize yapan bir kadın olsa gerek. Çünkü e, evini tarif ediyor. Resimde de zaten e, şurada görüyoruz mesela bir kadın resmi var. Artı mutfakta çok zamanını geçiriyor. E, bütün anlatılanlar e, onun kadın olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla burada doğru cevap yekzen, bir kadın. Evet. Buradan da mesela ikincisini yapayım. Ne istiyor bizden? Kudam şekil durust, hangi şekil doğru? Ve kudam ve kudam yek nadurust est. Hangisi doğru? Hangi şekil doğru ve hangisi yanlıştır? Evet, şurada mesela bakın aile oturmuş kahvaltı yapıyor salonda. Halbuki kahvaltıyı hemen şurada metinde bakalım mesela. Subhane kelimesini bulalım. Ma subhane ra der aşpezhane, mutfakta e, yapıyoruz diyordu. Oysa burada salonda gözüküyorlar. Dolayısıyla bu da nadurus, yani nunla göstereceğiz. Diğer bir bahis destur, yani gramer bölümü. Ne diyor burada? Kelimeyi kelimehayi du sütunra, iki sütundaki kelimeleri behem vasıl konit, birbirleriyle birleştirin, bağlayın. Ta cümleha kamil şevet. Ta ki cümleler tamam olsun. Yani cümlelerin tamamlanması için iki sütundaki kelimeleri birbirleriyle birleştiriniz. Evet. Mesela birincisi, birincisini yapalım. Anha onlar, der tabakayı evvel birinci katta, evet bakalım. Zindegi mikonent yaşıyorlar. Olabilir. Dari sahip olmak. İstirahat mikonem ben uygun değil özneyle. Duş migiri bu da duş almak, bu da öznesi uygun değil. Darim ikinci tabak ikinci katta sahibiz, yani cümle tam olmuyor. Mişevit yine öznesi uygun değil. Yani öznesi ve anlamı uygun olan Zindegi kerden. Anha der tabakayı evvel. Onlar birinci katta zindegi mikonend. Yaşıyorlar. Zindegi kerden yaşamak. Evet. Buradan da bu örnek idi. Diğeri kelimeler. Vajekan. Şumareyi merbut be her kelime ra. Her kelime ile ilgili, merbut ve ilgili demek. Her kelime ile ilgili e, rakamı, numarayı der dahili parantez, parantez içerisine benivisit, yazınız. Evet, mesela burada parking, yani park yeri anlamında. İn apartman nispeten bozork est. Parkingi in apartman, yani bu apartmanın park yeri, otoparkı nispeten bozuk, nispeten büyüktür. Evet, burada parking resimlere bakalım nerede var. Evet, şurada arabaları burada görüyoruz. Şurası. Yani buraya üç yazacağız. S. Diğerlerini de bu şekilde tamamlamamız lazım. Tabii kelime anlamlarına bakalım. Puştibam, e, çatı, teras, dam. Zenk, zil, e, kapı zili anlamında burada. E, pellekan, merdivenler. Cooler, soğutucu, klima. Anten, anten Türkçedeki gibi. Asansör yine öyle. Enbari de depo. Zaten hemen yanında da görüyoruz. Onu da hemencecik buraya yazabilirim. Bu da hash yani sekiz. Evet. Evet arkadaşlar. آپارتمان ما başlıklı e, ikinci dersimizi burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Ve ümmidi didar, hoda nigehdar.